Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere Socrative programını tanıtacağım. Ee, Socrative programı nedir? Nasıl kullanırız? Bunlardan bahsedeceğim. Ee, Socrative e, kazanım değerlendirmelerinizi anında görebileceğiniz, öğrencileriniz ne kadarına ulaşmış, hangi sorularda takılmış, bunları kontrol edebileceğiniz, anketler düzenleyebileceğiniz bir sınıf içi uygulaması olarak karşımıza çıkıyor. Ee, güzel tarafı yine öğrencilerimiz herhangi bir üyelik gerektirmeden e, programa dahil olabiliyorlar. Bizler tabii ki üye olmamız gerekiyor. E, kayıt işlemlerini buradan ücretsiz kaydolla tuşladıktan sonra tamamlıyorsunuz. Daha sonra oturum açma seçeneğiyle karşımıza iki seçenek çıkıyor. Öğrenci girişi, öğretmen girişi. Öğretmen girişiyle başlıyoruz. Öğretmen girişi olarak kullandığımız üye olurken mail adresimizi, şifremizi giriyoruz. Ve Sign in tuşuyla karşımıza ana ekranımız çıkıyor. Burada neler yapabiliyoruz? Soruları hazırladığımız yer, başlattığımız, hazırlayıp başlattığımız yer Quizzes. E, Space Race dediğimiz farklı bir e, eğlenceli metot göstereceğim. E, ne, nasıl hazırlıyoruz sorularımızı? Multiple choose, çoktan seçmeli. True false, doğru yanlış. Short answer, kısa cevaplı sorular şeklinde karşımıza çıkıyor. Üçünü birlikte de kullanabiliriz. Tek tip de hazırlayabiliriz. Yukarıda Launch tarafı bu ana ekranımız. Yanında Quizzes bizim hazırlamış olduğumuz daha önceki etkinlikleri görebildiğimiz yer. Yan tarafında e, pro üyeler için farklı sayıda oda numarası ekleyebiliyoruz oraya. Report, daha önce yaptığımız, bakın buradaki testlerin sonuçlarına ulaşabildiğimiz bölüm. Result'ta daha sonra başlayacak olan kısım. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, üye olduktan sonra en üst kısımdaki yazan yer sizin oda numaranız. Sistem tarafından otomatik olarak veriliyor. Eray on üç yetmiş üç bizim oda numaramız. Daha sonra bunu öğrencilere ileteceğiz. Soru oluşturma aşamasına geçiyoruz. Nasıl oluşturuyoruz sorularımızı? Quizzes sekmesine tıklıyoruz. Add quiz, create new. Başlığımızı yazıyoruz. Diyelim buraya futbol oyun kuralları. Evet, ilk sorumuzu nasıl seçelim diyor. Multiple choose, true false ve short answer. Sırayla hepsinden birer tane örnek yapacağım sizin için. İlk sorumuz futbol oyunu kaç kişi ile oynanır? Cevaplarımızı yazalım. on, on bir, on iki, dokuz diyelim. Doğru cevabımızı işaretliyoruz yan tarafına. Burada büyük ekranda bakın şu sağ tarafta bununla ilgili fotoğraf da ekleyebilirsiniz öğrencilerinizin görmesi için. Hemen ikinci soruya geçelim. True false diyelim buna da. Futbolu yöneten iki hakem vardır. Bunun cevabı da false olsun. Yanlış. Üçüncü sorumuza geçelim. Short answer. Burada da e, bir soru soralım. Hakemin uyarı anlamında gösterdiği kart hangi renktir?
Şimdi burada yazacağınız cevaplarda şu çok önemli arkadaşlar. Ee, opsiyonel cevaplar var mı? Tek bir cevap mı istiyorsunuz? Farklı cevaplar öğrenciler yazabilir mi? Benim sorumda tek cevap olduğu için bakın çarpı işaretleriyle bunu siliyorum. Cevabım da sarı olacak. Bunu şöyle de yapabilirsin. Mesela sarıya iki seçenek ekleyebiliriz. Büyük küçük harf uyumuna dikkat etmeleri için. İkisi de kabul edilebilir olacak. İki sarı da yazarlarsa. Yine aynı şekilde buraya görsel ekleyebilirsiniz. Bittikten sonra Save and Exit seçeneğine basıyoruz. Ve karşımıza bakın burada futbol oyun kuralları çıktı. Nasıl başlatıyoruz? En baştan gene Launch, sol üst köşeden Launch'a tıkladık. Quiz sekmesine tıkladık. Hazırlamış olduğumuz soru karşımıza geldi. İşaretliyoruz. Next diyoruz. Instant Feedback seçeneğine basıyoruz. Buradan öğrencilerimizin hakkında neler bileceğimizle ilgili konular geliyor. İşte öğrenci isimleri çıksın mı? Öğrencilere geri dönüş verilsin mi? Cevaplarını görsünler mi? Sonuçlarını görsünler mi gibi seçenekler. Bunları dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Start dedikten sonra odamız oluştu. Öğrencilerimize ne yapacağız? Odamız, numaramız bakın üye olduktan sonra en üstte çıkacak. Eray on üç yetmiş üç. Öğrencilerimize öğrenci girişine tıkladığımız zaman biz şu yukarıdaki linki kopyalayıp gönderebilirsiniz. Oda ismine Eray on üç yetmiş üç yazdık. Katıl dedik. Karşımıza öğrenci ismi çıktı. Buna da Mehmet diyelim. Ve Don diyelim. Evet. Şimdi bakın Mehmet girdikten sonra bakın Mehmet anlık olarak gözüktü şu an. Aktif olarak Mehmet bekliyor. Mehmet adına soruları cevaplayalım. Şöyle ekranı da birazcık küçültürsem sizler için anlık olarak görebilirsiniz. Bakın. Şimdi cevaplarımı sol taraftan vereceğim. Mehmet'in cevapları sağ tarafta doğru mu yanlış mı görebileceksiniz. Futbol oyunu kaç kişiyle oynanır? Yanlış cevap veriyorum. on diyorum. Mehmet yanlış yaptığı karşıma çıktı. İkinci sorum. Futbol yöneten hakem yöneten iki hakem vardır. Yanlış yazmışız. False diyoruz. Doğru seçeneği seçiyorum. Mehmet doğruya cevaplamış oldu. Üçüncü sorumuzda yine doğru yapalım bakın. Burada büyük küçük harf uyumuna dikkat demiştik. Doğru dedik. Evet, doğru cevaplar bakın sarı sarı karşımıza çıktı. Okey dedik. Mehmet tek girdiği için Mehmet'in sonuçları ortaya çıktı. Bunu sayısını elli kişiye kadar artırabiliyorsunuz. elli öğrencili şekilde bir sınav oluşturabilirsiniz. Ara sıra kopmalar meydana geliyor. Dolayısıyla buna başka isimlerle öğrenciler kayıt yapabilir. Öğrenci ekranı soldaki ekran. Bittikten sonra herhangi bir işlem yapmıyor. Buradan çıka kapatabilir. Öğretmen soruları tek tek öğrencilere bu ekranı yansıtabilirsiniz. Hangi soruları kaç öğrenci doğru yapmış? Hangi sorularda zorlanmışlar? Bunların sonuçlarına ulaşabilirsiniz. Sağ üst köşeden bitir dedikten sonra öğrenciler oda numarasını yazsa dahi giriş yapamayacaklar buna. Report kısmından ise bakın en son yaptığımız futbol oyun kurallarını seçiyoruz. Bunu e, öğrenci isimlerini gösterebilirsiniz. Cevapları görmenizi istiyorsunuz mesela.
Buradan e, yazdırabiliyorsunuz export seçeneğiyle. Öğrencilere sonuçları gösterebilirsiniz. Yükleyebilirsiniz download'dan. Mail olarak gönderebilirsiniz. Seçenekler sizlere kalmış. Bir de son olarak e, Space Race tarafını göstereceğim. Yine hazırlamış olduğumuz bir futbol oyun kuralları seçeneğine basıyorum. Burada ikon seçiyoruz. Ne yarışacak? Yarış şeklinde olacak çünkü bu. İşte bisiklet olsun. Takımdaki öğrenci sayımız, şey, farklı takım sayımız üç olsun. Öğrenciler mi seçsin takımını, kendileri otomatik mi versin? Öğrenciler seçsin. Seçeneğini yaptıktan sonra başlattık. Bakın. Bu yarış şeklinde oldu. Yine öğrenci linkinden oda numaramız aynı olacak şekilde Eray on üç yetmiş üç. İsmimize yazdık. Bu sefer de Ayşe diyelim. Ayşe takımını seçmesi isteniyor. Kendi seçsin seçeneği yaptığımız için. Buradan yarışmak, şuradaki renklerden hangisini dilerse seçebiliyor. Magent seçelim. Start Racing. Şimdi Eflatun renkli olan e, Ayşe'nin takımı Ayşe yarışmasına başlıyor. Birinci seçeneğini bakın. Yaptık, gönderdik. Yanlış. Bizim ekranımıza ilerlemedi bisiklet. İkinci seçeneğe baktık. İki yöneten hakem vardır. Yanlış. Doğru bildik. Bakın bisiklet ilerledi. Üçüncü seçeneğimizde sarı yazdık yine. Doğru. Bisiklet ilerledi. Bütün üç takım oyuncuları da e, öğrencileriniz burada ilerlemeler kaydedecek. Bitimine hangisini kazandığını öğrencilerinize aktarabileceksiniz. Ve bunların da yine raporlamasını alabilirsiniz. E, derslerinizde anında dönüt sunmanız açısından e, güzel bir uygulama. Hazırladığınız etkinlikleri e, buraya da yükleyebiliyorsunuz. E, ve öğrenciler anlık yarışma ortamı sunduğu için çok keyif alıyorlar. E, Socrative üzerine anlatacaklarım bu kadar. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım işinize yarayan bir uygulama olmuştur. Teşekkür ediyorum.